Merhabalar, yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Metin iki Ruby Lucifer sıfırdan başlangıç serimize hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sizi pazar alanında karşılıyorum. C H bir Ruby Lucifer pazar alanında. Şu anda pazarlar biraz kapalı. Şöyle bir açayım görün. Açayım, bayağı bir kalabalık pazarlar falan, bayağı dolu alan. Şuraya ben de bir ufak bir pazar kurmak istiyorum değerli kardeşlerim. Ee, bir tane hava kılıcı B K düşmüş. Kesiyordum o ara ilk video kayıtları arasında düşmüş. Onun dışında ıvır zıvır var böyle. Ben artı bir taşlar artı sıfır taşları falan da satıyorum. Git, gidiyor çünkü Gaia dönüştürmek isteyen insanlar onları alıyor. O yüzden para ediyor yani. Para ettiği oluyor daha doğrusu. O yüzden ben topluyorum yani artı sıfır artı bir artı iki diye bakmıyorum. Onların hepsini toplayıp satıyorum. üç yüz beş yüz ne kalırsa bir yank bile olsa benim için iyidir. Kötü diye hani bir yank yüz K diye almamazlık yapmıyorum. Yani önemli değil. Gelen para gelsin. Hani mesela zırhları falan almam. Metinden düşen zırhları, silahları falan kontrol etmem genelde ama taşları ve B K'ları alır. Pazarımda bir şekilde satarım. Ben hemen şuraya bir pazarımı kurup geliyorum ayarlı kardeşlerim. Şöyle pazarımı durdum, kurdum. Konuşamadım. Pardon. Şu şekilde kasması bir geçerse pazarımı kurdum arkadaşlar. C H bir pazar yeri Ruby Lucifer'de maalesef anında donuyor. <laughs> Bunu da tecrübe etmiş olduk. Bu çok sevindiriyor beni. Şu an hiç yormadı. Çok sevindim. Şunun kasması bir güzelsin, geliyorum hemen. Şöyle C H atarak o C H'den kurtuldum değerli kardeşlerim. Hemen şöyle pazarımı bir gösterebilirsem göstereceğim. Hemen satış da olmuş. Envanter genişletmeleri koymuştum. Şuraya üç tane envanter genişletmem artmıştı. Onları koydum. Şu şekilde ufak tefek az çok demeden hepsini koydum. Şu çok para ediyormuş. Kızıl alev taşı ve hava kılıcı B K. Her serverda olduğu gibi. Hepsini koydum. Bu şekilde şu yangı da hatta üstüme alayım. Videomuza devam edelim. Şöyle geldim arkadaşlarım. Ee, C H dört <laughs> Sarı Bayrak'ta kadim yerdeyiz. C H dört birinci köy depo arkasındayız. Şurada eskiden iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on falan Sarı Bayrak depocu arkasında ne V S'ler dönerdi. Şurası V S alanıydı resmen böyle eskiden köye pazarları falan kurulurdu. Şurası benim için kadim bir yer değerli kardeşlerim. Kimse oyunu bilmiyor. Böyle yalandan on beş kılıçlı pazar savunmalarını yapıyorsun, böyle hamle atıyorsun, sersemleten kazanır. V S'lerin döndüğü yer burası. Şöyle hemen geldim. Konumuza geri dönelim. Bir tane şöyle bir kılıcım vardı biliyorsunuz. Ben kayıt almadığım sırada buna ne yaptım? Ee, çarktan çıkan bir adet Efsun vardı. Onu attım. dört güç üç derece geldi ama kalmasını istemiyorum. Şöyle biraz app takviyesi yaptım. Bir altı bin app daha yükledik. Efsun alacağım. üç paket alacağım. İçimden üç paket geçti. Nedense de şu itemi zorlamak geçiyor şu anda. bir aldım, iki aldım, üç aldım. üç paket Efsun aldım. Şunun birazını sizinle atalım. Birazını da ben atayım. Güzel bir şey gelirse gösteririm. Birkaçını hatta şöyle sizinle birlikte atayım. Şöyle on iki tane Efsun destesini alalım şuraya. Hani buna ne arıyoruz? Güç ve kritik. on iki güç, kritik. sekiz güç, on kritik. altı güç, on kritik. O tarz şeyler arıyoruz. Başka bir şey aramıyoruz yani. on iki güç gelirse kritik gelmezse de olur. Eyvallah. Bakalım ilkini atalım şöyle. Herhangi bir şey var mı? Maalesef yok. Devam edelim. on iki canlılık gösterdi. Şöyle en üstte almak geldi içimden. Şuraya en üstte onu sıkıştıracağım değerli kardeşlerim. Şöyle yaptım. Ee, daha güzel görünmesi için başka türlü mü yapsak acaba? Şöyle yaptım. Şöyle nasıl gözüküyor? İyi gözüküyor. Attım. beş kritik. Herhangi bir şey yok. Bir daha attım. Bomboş. Bir daha attım. Yine bomboş. Bir kez daha attım. Yine bomboş. Ben atayım. Biraz zorlayacağım bugün bunu. Daha sonra tekrardan geleceğim. Şöyle geldim değerli kardeşim. Bayağı bir iş çektim. <laughs> Videoya giremedim çünkü item bu kadar zorlaması çok saçma. on iki güç geldi. Duracağım. Zorlamama gerek yok. on iki güç arıyordum. Kritiği olsa da olur, olmasa da olur diye düşünüyordum. on iki güç geldi. Ne kadar gitti? Bayağı gitti yani. Bayağı ağzımıza etti yani. Ufak level item olduğu için bizi bayağı zorladı. Şöyle app durumunu göstereyim. dört bin app kaldı. Bu arada Nesne Market'te göstereyim. Şöyle kor çarkı gelmiş. Çok güzel. Şuralarda lollipop gösteriyor. Ne alaka bilmiyorum ama kor çarkı bunda herhalde lollipop yoktur. Şöyle bakalım şuralara. Aynen o şekilde. Yani kor çarkında yanlış kaldı herhalde. Yeni ürünlerde de e, öbür dünya anahtarı, şu yeni getirdikleri boss puan kastığımız kalk, bloklamalı kalkan için yaptığımız şeylerin biletleri ve anahtarları geldi. O pahalı olan bloklamalı kalkan, kendiliğinden bloklamalı olan kalkan için. Ve şöyle Yohara tesadüfi hazine sandığı geldi. Şöyle bir iki tane sizinle açayım. Bir tane de beşli açalım. Bakalım ne olacak. Yani bir ihtiyacım yok. Öylesine açıyorum. Punch çıktı. Kötü değil. Yani punch'a bu kadar hep verilir mi bilmem. Yohara yüzükleri hiçbir işime yaramaz. Şöyle birkaç tane daha açayım. Tecrübe izi işe yaramaz. Sevimli balık işe yaramaz. Benim için bir önemi yok şu an. Hidra yüzü yine hiçbir önemi yok. Şöyle bir onunu açayım. yüz yirmi hep.
Şöyle bir onlu daha açalım. Tamamdır. Bakalım neler çıkmış şu onlu onlu açtıklarımızdan. Şunu da şöyle düzelteyim. Ne kadar zorladı ya. Hatta şu King kılıcı olduğu için şunu takalım. King kılıcının hastasıyızdır. Çok severiz. Artemis serveri olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Metin ikinin eski çok serverlı döneminden bahsediyorum. elli altı server falan vardı. Artemis olması lazım. Ya da Samara olabilir. Zinedine veya Zidane gibi bir karakter vardı. seksen level zihinsel King kılıcı artı dokuz bir tek onda vardı. Hatırlayanlar varsa yorumlarda buluşalım. Ne kadar eski oynadığımızı belli edelim. Şöyle Nesne Market deposunu açacağım. Muhabbete daldık bu arada. Hemen şöyle Nesne Market deposunu açalım. Bakalım ne çıkmış. Punch. X yüzü. X balığı hiçbir işime yaramaz. Punch alayım üstüme. Marka çıkmış biraz. Markalara da alalım. Basalım. Metinleri zaten hızlı kırıyoruz da. Bir önemi yok. Bilgelik çıkmış. Bir marka da şurada var. Onu da alalım. Hidra yüzüğü. Tecrübe yüzüğü iki yüz. Şu farklı bir tecrübe yüzüğü bildiğim kadarıyla. Yükseliş, yükseliş iksirleri çıkmış. Ve özütler çıkmış. Yohora özütleri. Bunlar şu anlık bir işime yaramaz. Bu şekilde. Biraz metin avlayalım. Metinleri keserken ben kayıtlara gireyim. Sonra da toplu sonuçlara bakalım şöyle ne çıkarmışız ne çıkarmışız bir görelim. Devam. Geldim değerli arkadaşlarım. Metin kesme serüvenini şu anlık sonlandırıyorum. Saatte bir attığını hatırlıyorum metinlerin. Her C H'ye iki tane beş levellik, iki tane on levellik, iki tane on beş levellik, iki tane yirmi levellik, bir tane yirmi beş levellik siyah metin atıyor diye biliyorum birinci köye. Eskiden bu şekildeydi. Saatte bir atıyordu bunları. Şu anda Paskalya var. Bir tane de Paskalya kestim ama hiçbir şey atmadım. Bitmiş olabilir. Çok emin değilim. Çiçek çocuklar var. Çiçek çocuklar da birikiyor yavaş yavaş. Şu şekilde. Kaç tane kesmişiz? on iki tane metin kesebilmişim. Başka avlayanlar da vardı bu arada. Hasarları gördünüz. Kılıçları değiştire değiştire kestim. Kimisini simyasız kestim. Kimisini şeysiz kestim. Şunları hiç basmadım. Şu şekilde ben B K'ları yerlerine ayarlarken gördüm bu arada. Bilgim var. Siz de görün diye tekrardan gösteriyorum. on iki B K'dan bakalım para eder bir şey yakalayabilmiş miyiz? İlk B K'mız ateşli ok. İkinci B K'mız hayalet vuruş. Üçüncü vuruşumuz ok yağmuru. Üçüncü B K'mız ok yağmuru. Dördüncü B K'mız ruh vuruşu.
beş tane, beşinci B K'mız tekrarlanan atış, yansıtma, ok yağmuru, hafif adım, şimşek pençesi, ruh vuruşu, bir adet hava kılıcı çok güzel. on dokuz buçuk M. Şahane. Bir tane de yaşama isteği. Yani on iki metinden elde edebildiğimiz bu iki tane de böyle taş düştü. Ben iki yüz elli K'dan koyuyorum. Satılırsa satılır. Çünkü Gaia dönüştürürken kullanılıyor biliyorsunuz. Bu şekilde bakalım. Ee, bu arada biraz çark çevirmek istiyorum. Güzel bir mekan seçeyim. Çark çevirirken tekrardan geleyim kor çarkına. Şurada da kor çarkını çevirelim değerli arkadaşlarım. Bu arada ben kendimden birkaç bir şey anlatmak isterim. Yaşım otuz bir. Bunu bildireyim. Ee, oyunu çok eskiden başlamıştım. iki bin sekiz yılında liseye geçmiştim. Liseye geçtiğimizde arkadaşlarımızla bu oyuna başlamıştık. iki bin sekiz yılında Metin ikiye başlamış oldum. Hatta Euro iki bin sekiz oynanıyordu. Euro iki bin sekizin bizim Türkiye için, Türk milli takımı için ne kadar olduğu için, ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Çok gurur duyduğumuz bir turnuva olmuştu. O yüzden çok iyi hatırlıyorum. O yaz bu oyuna da başlamıştım. Ben Eylül ayında lise birinci sınıfa başlayacaktım. Ama yazın hep oyun, maç izleme falan bu şekilde geçiyordu. Çok güzel bir turnuvaydı. İlk başladığım server bu arada Malazgirt serverıydı. on sekizinci server veya on dokuzuncu server olması lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Numaralarını şu anda aklımda kalmadı. Malazgirt serverlığında başlamıştık. Sarı bayrak tabii ki de herkesin başladığı, bu oyuna ilk başladığında oynayan <laughs> başladığı bayrak sarı bayrak. Sarı bayrak başlamıştık. Ben arkadaşlarımla oynadım. Mahalleden de arkadaşlarım falan da oynamış. Daha sonra öyle bir tanışıklığımız oldu. Başka serverlara gittik. Alesta vardı. O zamanın Alesta'sı vardı. Normal bildiğiniz anam babam Alesta serverı vardı. Edile'nin, başkalarının oynadığı serverlar vardı. Ondan sonra Samara yaptık. Bir Samara'yı gördük. Artemis yaptık. Buradan bir arkadaşım, mahalleden bir arkadaşım Artemis'te oynamış. Artemis'e gel, Artemis'e gel. Hadi gittik. Artemis oynadık. O zaman tabii para kazanmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ee, kontör vardı. Telefonlara kontör yükleniyordu. Şu anki gibi paket yaptırmıyordunuz da para verip paket yaptırmıyordunuz da kontör yükleyip paket yaptırıyordunuz. Kontörü de parayla alıyordunuz. Eskiden böyle bir şey vardı. Kontörle app almaya çalışıyorduk. Şuradan app al, hesabı doldur falan değil de app yükle gibi bir şey vardı. Buna bastırdığınızda kontörle almak gibi bir şey vardı burada. Hala var mı bilmiyorum yani. Zannediyorum şu anda yok. Eskiden bu şekilde bir şey vardı. Kontörle app alıyorduk. Ee, elli veya yüz app bir şey alıyorduk. yirmi beş kat bileti elli dokuz app'ti.
Ee, o zaman oyun çok yeni. Hani biz de bilmiyoruz. Çok az ve oyunu kimse bilmiyor. Ruh taşı beş yüz M falan satılıyor. Hava kalıcı yüz M satılıyor falan. Hani gidelim Nesne Market'ten B B S alalım, açalım. Öyle bir şey yok. Efsun nesneleri dört dakikada bir atılıyor falan. Bu şekilde hikayeler var. Aklıma geldikçe bazen anlatırım. Çok uzattım. Biraz kor çarkını çevireyim sizinle birlikte. Hiç bir ihtiyacım yok. Benim için şu anda sadece süreyi uzatmak olur. Ben burada birkaç tane çevireceğim. Daha sonra hızlandırarak devam ederim. Bakalım birkaç tane sizinle çevirelim. Değerli bir şey çıkacak mı? Şuradan güzel ne olduğunu yazıyor mu? Core Jedit normal. Zannediyorum bu yeşim. Hani Jedit yeşim olması lazım. Yeşil olduğundan da anlayabiliriz. Bir tane daha çevirelim. Anahtarı da aldık hemen. Çok çevirmeyeceğim. iki bin E P falan düşerim. Ondan sonra uzatmam. Safir geldi. Core Safirim normal. Bir tane daha çevirelim. Ben sonra çeviririm, hızlandırırım. Size gösteririm neler çıktığını. Sadece süremi uzatır. Şu anda hiçbir ihtiyacım yok. Simya setini tamamlamak bir, bir acelem de şu an için yok. Tamamen şu anda eğlencesine bakıyorum. Birinci köy eğlencesindeyim. Şu şekilde bundan sonrasını hızlı hızlı size seyrettireyim. Şöyle değerli kardeşlerim, son iki binin altına düşecek ama sonuncusunu da şöyle sesli bir şekilde çevireyim. Hızlandırmayı burada bitirmişimdir muhtemelen editte.
Bu da Cor Draconis yontulmuş çıktı. Şöyle sonuçları göstermeden evvel eşya deposuna geliyordu galiba. Şuraya çıktığımda aklıma geldi. G M mesajı diyor. Hmm, bu ne ki acaba? İlk defa duydum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakarım. Şu mekana çıktığımda aklıma geldi. Tekrardan Metin ikiye başlayıp dönmek nereden aklıma geldi? YouTube ana sayfama Kafsenor diye bir YouTube yapan değerli bir arkadaşımızın kanalı düştü. Metin iki Ruby Lucifer'e başlamak diye, hızlı başlangıç diye. Çok hoşuma gitti. Hatta <laughs> arkadaşın sesi benim biraz, e, konuşma sesi biraz tuhafıma gitti. Böyle bir eskiden bir video vardı. Bir kız güvenlik güçlerinin önünde böyle güvenlikle alakalı hiçbir sorunumuz yok, burada çok iyiyiz falan diyor. Aniden sonra şiveye kayıyor falan. Doğu şivesine kayıyor. O kızın sesine benzettim arkadaşın sesini.
Güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet
Merak edenleriniz varsa da Kafsenor yazıp YouTube kanalına gidebilir. O da güzel Metin iki videoları atıyor, izleyebilirsiniz. Bu şekilde ben de tekrardan Metin ikiye döndüm. Yani vesilesi Kafsenor oldu. Canımız çekti herhalde. Arada bir böyle oluyor biliyorsunuz. Metin iki bırakamaz, ara verilir. Her zamanki klasik cümleler. Bakalım önce Nesne Market deposuna gelmiyordu sanırım bunlar. Eşya depoma geliyordur büyük ihtimal. Aynen. Burada hiçbir şey yok. Mecbur oradan göstereceğim. Şöyle sonra o G M mesajına da bir bakarız. Bu bölüm bayağı uzun oldu. bin dokuz yüz doksan hepimiz kaldı. Çok güzel. Neler çıkmış bakalım. Yontulmuş iki adet. Korcedit. Bakalım şöyle normal normal. Bol bol fasulye. Zaten çevirirken de böyle inceden dikkat ederseniz bol bol fasulye gösterdi. Şu an hani değerli bir şey yok. Antika mantika. Hep normal yontulmuş var en değerlisi şu an. Ha, Rubinyum Yakut koru çıkmış. Yine değerli değil. Bol bol fasulyemiz hala devam ediyor. Yani çok iyi bir çark değil. Çevirmenin bir önemi olduğunu sanmıyorum. Bir tane tek de ender çıkmış. Bir önemi yok. Ha, bir değeri yok yani, öyle söyleyeyim. on altılı işlenmemiş çıkmış. Bence yine bir değeri yok. Amatist bu arada bu. Şu renginden anladım. Şu şekilde. Bir tane daha ender gördüm. Var mı başka bir şey? Kaçırdığım bir şeye bakalım. Bir enderimiz daha var. Bu kadar sanırım. Buradan sonrası da önceki çarka ait. Bu kadar. Bir de biraz ikinci köyde metin kıracağım. Onu da orada gösteririm arkadaşlarım. Devam edelim. Şöyle değerli arkadaşlarım, bu arada mesaj gelmişti. G M mesajı yazıyordu. İngilizce bir şey yazmış. Zorluğun üstesinden geldiniz. Ödülünüzü eşya deposunda bulabilirsiniz yazıyormuş. Neden böyle bir mesaj geldi? Daha önce böyle hiçbir şey görmedim. Hatta şu zımbırtının ne işe yaradığı konusunda hiçbir fikrim yok. Eşya depomda ne görebilirim?
G M'lerin veya oyunun bana gönderdiği bir şey sanmıyorum. Herhalde bu kor çarkını çevirdikte mesaj gönderdiler. Yanlış anlamadıysam. Böyle. Benim anladığım kadarıyla bir manniye ihtiyacım var. Acaba manni satılıyor mu? Bayağıdır şey yapmıyorum. Şöyle binekler yapsam. Yani beri görmüştüm. Kuş var, panda var. Bunlar sertifikayla yapılıyor. Bunlara bir işe yaramaz şu anlık. Anladığım kadarıyla yok. Şuradan bakmak istediğim bir şey daha vardı. Size de göstermek istedim. Kostümler diyecektim. Aynen. Bunlar sabit kostüm burada. Set bonusu vermiyordu sanırım. Yeni kostümleri almak için illa şunları açmanız lazım. Şurada da gösteriyordur. Korsan paketi. Aynen şunları almak için üç canavar ve yüzde yüz X P veriyormuş. Böyle hadi bakalım ikinci köyde devam edelim. Ah değerli arkadaşlar, ikinci köye gidelim, metin keselim dedim. Bu arada ben bir tane kestim, hani münzevi tavsiyesi varmış. Eventi varmış daha doğrusu. Münzevi tavsiyesi attı ve ticareti var diyor. Bu güzel olabilir, düşürebilirsek işimize yarar. Şöyle bineğimize binelim. Birinci köyde yapmayacağım. İkinci köyde bulursam yaparım. Yapamazsam da canım sağ olsun. Bakalım ikinci köyde devam edelim. Şöyle <laughs> arkadaşlar ikinci köye geldim. Bayağı da C H attım ama herhangi bir metin bulamadım. Ça-, yürüyordum. Bir arkadaşımız mesaj attı Klasiko diye. E, videodan dönüş yapmış bana. Tertemiz Yakut'u sordu. Sonra da videoyu izleyenlere ve kendisine selam söylememi istedi. Buradan sana selam olsun. Çok teşekkür ederim yazdığın için. Çok mutlu oldum. Bu kadar. Bu arada ikinci köyde de metin bulamadım. Sanırım burada keseceğim. Çünkü ikinci köyde herhangi bir şey bulamadım. Belki birinci köye geri döneriz. Bir daha şöyle bir son tur atayım. Artık o kadar çok kestiğim için metin ve oyunu o kadar çok oynadığım için metinlerin nerede çıktığına konusunda bir fikrim var yani. Eminim, hatta fikrim yok. Sadece gidip kesiyorum metinleri ama bazen mesela şuraya atacaksa şuraya değil de şuraya atabiliyor. Şuraya atabiliyor. O yüzden bazen bir tık normal yolun dışında gitmeniz gerekiyor. Mesela şurada şu alanda bir tane otuz levellik veya yirmi beş levellik metin olması lazım. Bu alanda yok. Ya kesildi. Muhtemelen kesildi. Şu an çok kalabalık. Her yerde birileri var. Ha, C H birden C H altıya kadar birileri var. Ya da bu alanda başka bir yere düştü diye düşünüyorum. Bakıyorum şöyle inceden mi? Göremedim. Hiç zorlamayacağım. Muhtemelen kesilmiştir. Hani o alana düştüyse kesilmiştir. Ya da ben görmedim. O da olabilir tabii. <laughs> Ama eminim yani nereye düştüğünün konusunda eminim. Bu buraya düşmez. Şu havuza düşmez. Ama şu yola iki tane muhakkak, hatta üç tane metin düşebilir.
Şurada yukarıda kıskançlık metni düşen bir yer vardır. Bakalım oraya belki kıskançlık metni düşmüştür. Oraya bir çıkalım. Şu alana bazen kıskançlık metni atıyor. Eskiden atıyordu eminim. Ya da attıysa da kestiler. Çok kalabalık. Bazen bu yukarılara kadar atabiliyor ama hemen şu köyün çıkışını atıyor genelde. Hatta Paskalya metni varmış. Şunu sizinle birlikte bir keselim. Simyamızı yakalım. yirmi level kestik ama bir şey atmadı bugün. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı hemen. Simyamızı da açtık. Bu arada bambuyu taktım. Bambuyla kesiyorum. Herhangi bir şey atmadı. Belli ki eventi bitirmişler. Her neyse. Buradan ben bir de birinci köyde deneyeyim bir daha bakalım ne olacak. Bu arada komik bir şey söyleyeyim. Şu ışınlanma yüzüklerini indirdim. Basıyorum basıyorum. Seviyenden sonrasındakine düşük falan küçük yazıyor. Senin seviyen küçük yazıyor. Ya ne diyor diyorum Allah Allah. Işınlanma yüzüğü basınca gitmesi gerekmiyor mu hani? on sekiz levelim arkadaşlar. <laughs> Bunlara otuzuncu seviye yapmışlar. Eskiden böyle bir şey yoktu sanki. Birkaç yıl evvel otuz level değildi sanki bunların sınırı ama. Neyse şurada köy seyahatimiz var. Yuan'a direkt gideriz. Önümde de Paskalya var da bir şey atmıyor. Neyse birinci köyde biraz metin bulursak devam edelim. Maalesef değerli arkadaşlarım herhangi bir metin şu anda bulunmuyor. <laughs> Sevilmeli miyim, üzülmeli miyim bilmiyorum. Bu metni de ben kesmedim. Sadece yerden aldım taşını ve B K'sını. Şöyle koyayım. Satarım, benim için sorun değil yani. Severiz böyle şeyleri. Bedava bir şey bulduk yerden. Sorun değil. Şöyle balıkçı emmimin yanında. Balıkçı dayı selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Balıkçı dayımın yanında videoyu bitireyim değerli arkadaşlarım. Şu <laughs> metin bulamama olayına üzülmeli miyim, sevinmeli miyim bilmiyorum. Bu kadar kalabalık olması beni o kadar mutlu ediyor ki, çünkü eskiden de böyleydi. Her metinin başına dört beş kişi olurdu. Bu beni çok sevindiriyor <laughs> ama bulamamak da çok üzüyor. <laughs> Yani sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum. Aslında çok sevindim yani, kötü değil. Yarışırız, hiç sorun değil. Eskiden yarışıyorduk. Şimdi de yarışırız. Gerekirse saat başı alarm kurarız. O metinler düştüğünde tık diye gider keseriz. Böyle huylarımız vardır. Bu arada başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben app takviyesi yapıyorum. Maddi durumum el veriyor. App takviyesi yapıyorum yani. S- sıfırdan dedim ama bu benim için sorun olmadığı için app takviyesi yapıyorum.
Bu biraz hızlı yardım oluyor ve eski serverda da eşyam olduğu için zaten takasla birçok eşyamızı almış oldum. Bu da güzel oldu. Çok hızlı ilerletti yani. on sekiz levelde kalmayacak. Bir süre böyle heyecanım gidene kadar, zevkim gidene kadar birinci köy, ikinci köy. Zaten ikinci köy farmı hep yapıyorum. Yani sıkılmıyorum ondan. Ama birinci köy farmı için genelde böyle yaptım. on sekiz levelde yaptım. Bir arkadaşımız da sormuş neden on sekiz level yaptın diye. Master açılması için bedensel kalmayacak çar kesinlikle. Zihinsel olacak. Zihinsel favorimizdir. Ruh vuruşunu atarız. Adamı keseriz. O moddayız yani. Eski usul. Bunu da haber edeyim dedim. Yani bilgisini vereyim dedim. Onun dışında kanalımla ilgili bir kendime hedef koydum. Kanalımı şu anlık hedefim iki yüz aboneye çıkarmak. An itibariyle tekrar bakayım şöyle bir güncelleyeyim. Bu arkadaşlar an itibariyle altmış beş abonem olmuş. elli dokuz abonem oldu diyecektim. Birkaç dakika önce baktığımda elli dokuz abonem vardı. altmış beş abonem olmuş. Şu an için bütün hedefim iki yüz abone olmak. Bu konuda bana yardımcı olursanız, kanalıma abone olursanız, beni iki yüz aboneye çok çabuk çıkarırsanız çok sevinirsiniz. İnşallah daha da ilerlere gitmek istiyorum. Böyle tutacağım. Şu anlık geçiş gibi bir şey oldu. Daha güzel konular var aklımda. Yapmak istediğim şeyler var, konseptler var. Onları da deneyeceğim. Yapabilirsem videoyu alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.